Sublingual yani dil altı tükrük bezi, tübülo-alveolar bileşik bez. Ancak müköz son kısımlar daha fazladır. Yani seröz son kısımları neredeyse görmek mümkün olmayabilir. Daha organ beyazımsı renkte görülmeye başlandı. Sebebi seröz son kısımlar burada neredeyse yok gibi. Müköz son kısımlarının çok yoğun olduğu bir salgı bezi. Organ lob ve lobçuklara ayrılmıştır. Bakıyorum son kısımlar hep beyaz köpükler şeklinde. Saf neredeyse müköz salgılama yapan son kısımlar var. Biraz daha büyüttüm. Şu an bir lobçuk içerisindeyim. Şunlar son kısımlar. Yine miyoepitelyal hücreleri buralarda da görmek mümkün. Salgı boşaltım kanalları, muhtemelen şunlar çizgili kanallar. Şöyle devam edelim. Evet, müköz salgılama yapan son kısımlar asinuslar. Şu yapılar muhtemelen şu interkalat kanal başlangıç aşamasından, özellikle şu kısımdan görüntü lümenini de görmekteyiz. Boşaltım kanalı. Şu son kısımların ortasındaki boşluk gibi görünen burada tam seçilmiyor belki ama bazılarında seçiliyor. Mesela şurada tam ortada. Bu da asinusun salgı yapan son kısmının lümeni. Salgının ilk olarak akıtıldığı yer daha sonra şu kanallar vasıtasıyla dışarı açılmaktadır. Evet, şuralar interlobüler veya loblar arası veya intralobar dediğimiz boşaltım kanallarının olduğu yerler. Büyükçe bir boşaltım kanalı uzunlamasına geçmiş bir görüntü. Görüldüğü gibi çok katlı olmaya da başlamış. Şurası çok katlı kübük olarak görünüyor. Ana boşaltım kanallarına doğru gidiyor. Büyük bir boşaltım, salgı boşaltım kanalı veya duktusu. Şu da bir boşaltım kanalı. Etraftakiler müköz salgılama yapan veya müköz içerikli salgı yapan son kısımlar, salgı yapan birimler. Tükrük bezlerinin de genel histolojik yapısı bunlardan ibaret. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.